Şu anda halkla buluşmak için kaçıyor.
Görüşme diye yazıklar olsun. Bir görüşecektik ya.
Burası deprem toplanma alanı. Siz gelmeden bir gün önce bizim tabelamızı söktüler. Deprem tabelası. Biz mahalleli olarak bir dakika. Bir dakika. Biz mahalleli olarak tahtadan tabela yaptık. Siz gelmeden bir gün önce parkı temizlediler. 6 aydır park temizlenmiyor. Deprem olduğu zaman başkanım biz sitenin içinde mi toplanacağız? Biz sitenin içinde mi toplanacağız? Bak park için savaştı bak. Park için. Sizinle sadece sizinle çay içmek istedim.
Ekrem İmamoğlu yok. Onun arabasını durdurtmak için durmadı, durmadı. Biz parkımızı vermiyoruz.
Arabaya mı çarptınız siz kafanızı?
Çarpmadım.
Gitti, gitti, kapıyı açtı, gitti.
Gitti, arabayı itince ben düştüm.
Kapıyı açtı, gitti.
Benim dizlerim şu anda kanıyor dizlerim. Anladın mı?
Oraya yakın.
Ayşe Topçu. Bakın bu parkı vermemek için çocuklarımızı ağaca bağlayacağız.
5 dakika konuşmak istedim. Ayşe abla bir dakika.
Deprem 5 dakika konuşmak çok mu zor?
Başkanım.
5 dakika.
Başkanım.